Merhaba, şimdi size bazı gerçeklerden bahsedeceğim. Amerika ve İsrail kanlı hedefleriyle kurdukları kanlı masalarında daha fazla parayı kasalarına doldurabilmek için, daha fazla altını stok yapabilmek ve tabii ki de tüm petrol kaynaklarının tek hakim olabilmek için. Birisi bir füze yollar, bir diğeri ise bombalar patlatır hem de acımasızca ve katlederler insanlığı. Her yerde patlayan bombaların geride bıraktığı mutları kaybolmuş çocuklar çıkar karşımıza. Kimisi vefatı ile mesaj verir, kimisi yüzündeki kaybolan umutlarının ifadesiyle. Peki bu karanlığa kim son verecek? Tabii ki de Allah'ın yeryüzündeki tek ordusu son verecek. Şimdi sizi o orduyla baş başa bırakıyorum. sim